Bugün sizlere yepyeni ve beni çok heyecanlandıran bir markadan bahsetmek istiyorum. Paese Cosmetics. Paese Cosmetics'in en önemli felsefesi cilt bakımıyla makyajı birleştirmesi. Yine cildimizi nemlendirerek makyajımıza başlıyoruz. Cildi nemlendikten sonra yine yumuşak fırçayla cilde bastırmadan fondötenimi yuvarlak hareketlerle uyguluyorum. Şimdi geldi concealer'ımızı uygulamaya sıra. Concealer'ımızı yaklaşık 1-1,5 ton açık renk seçtim. Hem yüze aydınlık versin hem de canlı göstermesi için. Hafif T bölgesinde aydınlatıyoruz. Özellikle gece makyajında şu T bölgesi aydınlatması her zaman yüze aydınlık ve sağlıklı bir ifade verecektir. Yüzümüzdeki istenmeyen parlamaları almak için fondötenimizin rengine uygun bir pudrayla fazla parlamaları nötrlüyorum. Kontür paletimizde yüzümüzün gölgelerini yapıyoruz. Koyu renk kontür ürünümü aldım. Kulak dibinden alt dudağa doğru kontür fırçamla ürünümü uyguluyorum. Fırçada kalanı yine yukarıya doğru ittiriyorum ki bu bize lifting etkisi yapsın ve kemikleri net göstermek için çene kemiğine de kontürümü yapıyorum. Sıra geldi allığımıza. Ben krem allık seçtim. Parmaklarımla uygulayacağım. Bir parça ürünü parmağımla alıyorum. Tampon hareketlerle yoğunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabileceğiniz çok yumuşak ve güzel bir ürün. Şimdi tabii ki gece makyajımızın olmazsa olmazı aydınlatma. Elimin üstüne yine bir parça ürün aldım. Allığı uyguladığım aynı teknikte tampon hareketlerle elmacık kemik, yani yüzümüzün en yüksek yerine yanaklardaki highlight'ımı uyguluyorum. Ve yine dilerseniz biraz kaş altınıza ve hafif burnun üstüne aydınlatma yapabilirsiniz. Sıra geldi göz makyajımıza. İki farklı paletten iki farklı farla makyajımızı tamamlayacağız. Belki üçüncüyü de katarız. İlk paletten orta koyulukta açığa yakın bir renk seçtim. Çok natürel, hafif bal rengi, günlük de kullanabileceğiniz, hafif tampon yaparak gözün üstüne oturtuyorum. Gördüğünüz gibi çok yüksek pigmentasyona ve ışıltıya sahip bir far. Diğer göze de yine aynı uygulamayı yapıyorum. Şimdi biraz daha Mürdüm kahverengi bir renk seçtim. Köşelerden gözün ortasına doğru. Daha sonra yine aynı ufak fırçayla kaş kemiğine doğru küçük tampon hareketlerle farımı oturtuyorum. Yine aynı paletten daha koyu olan farımı aldım. Derinliğini biraz daha arttırıyorum. Bu sefer paletteki en koyu kahverengimi aldım ve ince uçlu far fırçasıyla kirpik diplerini koyulaştırıyorum. Evet, şimdi sıra geldi eyelinerımızla göz makyajımızı tamamlamaya. Sıra geldi maskaramıza. Koyu siyah kirpikler için inanılmaz güzel bir maskara. Kirpiğin en dibinden uçlara doğru zikzak çizerek maskaramı uyguluyorum. Evet, sıra geldi dudaklara. Silky Matte serisinden iki farklı renk seçtim. Önce natürel rengimi dudağa uyguluyorum. Natürel renkteki rujumu tamamladım. Şimdi sıra geldi İçinde biraz pembelik olan rujuma. Yine çok natürel bir pembe aslına bakarsanız. Ama dudakların üstünde biraz oyun yapmak için ideal. Maskara şeklinde brow gel. Kaşımıza da son dokunuşlardan sonra gece makyajı ya da bir kokteyle giderken kullanabileceğiniz makyajımızı da bitirdik. Umarım hoşunuza gitmiştir.